Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün, Türkiye'nin olimpiyatlarda elde ettiği en büyük 5 başarıyı hatırlayacağız. Hepimizi gururlandıran, heyecanlandıran o anları bir kez daha yaşayacağız. Hazırsanız, Türkiye'nin spor tarihine adını altın harflerle yazdıran bu zaferlere birlikte yolculuğa çıkalım. İlk durağımız 1988 Seul Olimpiyatları. Bu tarihi an, spor dünyasında unutulmaz bir iz bıraktı. Gözlerimizin önünde bir efsane doğuyordu, Naim Süleymanoğlu. Onun gücü ve kararlılığı herkesi büyüledi. Cep Herkülü lakaplı bu büyük sporcu, halterde sadece altın madalya kazanmakla kalmadı. Aynı zamanda dünya rekorlarını da alt üst etti. Her kaldırışıyla yeni bir tarih yazdı. Düşünsenize arkadaşlar, o ufak tefek bedeniyle inanılmaz ağırlıkları kaldırırken tüm dünya nefesini tutmuş onu izliyordu. Herkes onun başarısını konuşuyordu. İşte o an, Türk bayrağı göndere çekilirken hepimiz gözyaşlarımıza hakim olamadık. O an hepimiz için gurur vericiydi. 2002 Avrupa Atletizm Şampiyonası unutulmaz bir an. Tüm gözler Süreyya Ayhan'ın üzerindeydi. Herkes büyük bir heyecanla bekliyordu. 1500 metre finali. Heyecan dorukta, nefesler tutulmuştu. Ve Süreyya Ayhan, müthiş bir koşu çıkararak altın madalyayı Türkiye'ye getirdi. Harika bir performans sergiledi. Arkadaşlar, o anı hatırlıyor musunuz? Unutulmaz bir zaferdi. Süreyya Ayhan'ın bitiş çizgisini geçtiği an, hepimiz sevinçten havalara uçtuk. O anı asla unutamayız. Bu zafer, Türk kadınının ne kadar güçlü olduğunu tüm dünyaya göstermişti. Gerçekten ilham verici bir andı. Sırada 2016 Rio Olimpiyatları var. Güreş arenasında bir dev adam, Taha Akgül. Rakiplerini bir bir yenen Akgül, serbest stil güreşte altın madalyanın sahibi oldu. Onun güreşirkenki azmini, kararlılığını gördünüz mü? İşte bu, Türk güreşinin gücüdür. Taha Akgül, o gün bize unutulmaz bir gurur yaşattı. Ve geldik 2012 Londra Olimpiyatlarına. Aslı Çakır Alptekin, 1500 metre yarışında tüm rakiplerini geride bırakarak altın madalyaya ulaştı. O an, stadyumda Türk bayrakları dalgalanıyordu. Aslı Çakır Alptekin, azmiyle, hırsıyla, Türk kadınına ilham veren bir başarıya imza attı. Son durağımız 2020 Tokyo Olimpiyatları. Mete Gazoz, okçulukta tüm dünyayı kendine hayran bırakarak altın madalyayı Türkiye'ye getirdi. Onun sakinliği, konsantrasyonu inanılmazdı. Mete Gazoz, okçulukta Türkiye'ye tarihi bir başarı kazandırdı.
İşte Türkiye'nin olimpiyatlardaki en büyük 5 başarısı. Bu başarılar, ülkemizin spor tarihine altın harflerle yazıldı. Her biri, sporcularımızın azmi ve kararlılığı sayesinde elde edildi. Bu başarıları hatırlayarak siz de gurur duyabilirsiniz. Onların hikayeleri bizlere ilham veriyor ve gelecekteki sporculara yol gösteriyor. Bu sporcularımız, azimleri, çalışkanlıkları ve inançlarıyla bizlere örnek oldular. Her biri ülkemizi en iyi şekilde temsil etti. Onların başarıları, Türkiye'nin sporda ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Bu potansiyel, gelecekte daha büyük başarılara imza atmamızı sağlayacak. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz daha fazla içerik üretmemize yardımcı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Türkiye'nin başarı dolu hikayelerinde buluşmak dileğiyle.